Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, Ankara sekiz Haziran birinci altılı ganyan tahmini için sizlerle birlikteyim. Bu benim değil, Yılmaz'ın tahmini. Yılmaz bugün kendisi e, video hazırlayamadı. E, benden rica etti sağ olsun. Altılısını çıkarmış. Ben de e, onun bana yolladığı şekilde size anlatmaya çalışacağım. Yarın Ankara'da bin üç yüz metre çim pistle birlikte e, altılı ganyan şartlı bir bir koşuyla start alacak. E, bir numara Abbas Bey ile başlamış Yılmaz. E, ön planda tuttuğu isim. E, Bilirhanların ekürüsünün sahibi olduğu bir numara Safkan favorisi bu Safkan en ciddi rakip on numaralı Yemen Rüzgarı. E, bir on küçük misli kurgulara yeterli olarak görüyor ama geniş kurgulara dokuz numaralı Ukulele, sekiz numaralı Şafak Bey demiş. Toplamda dört atla geçmiş. E, burada benim sadece e, beş numaralı Odabaşı, bu benim kendi eklememdir, onu söyleyeyim. Yer olanlar bu safkan özellikle anne hattına baktığımızda seri kardeşler veren bu e, anneden de Çılgın Deniz yavrusu Odabaşı da isteyenler bir çarpı atabilir. E, onu söylemiş olayım. E, bir on küçük orta üç kurgular yeter. dokuz sekiz yeterli görüyor Yılmaz. Benden de beş numara eklerseniz ekleyin arkadaşlar. E, günün ikinci ayına geldiğimizde e, bir numaralı Desert Kite. Yani bu safkan son yarışında beşinci oldu ama önde tempoyu belirlerse, ki ben de takip ettiğim bir isim ve de tabii işte kazanması normal sonuç olacaktır. E, bu safkan alternatif banko tutuyor. En ciddi rakibi e, iki numaralı Native Ability, çıktığı iki çimi de kazanan bu safkan e, yeterli olabilir küçük ve orta ölçü kurgular için ama geniş kurgularda buradaki sıralaması bir ikiye bir adım önde olsa da üç altı beş şeklinde e, günün ikinci ayında. Tekrar çok olsa bir iki bir adım önde, üç altı beş geniş kurgularda olması gereken isimler. Günün üçüncü ayına geldiğimizde Ankara'da Yılmaz e, burada özellikle üç numaralı Uçurantepe'den çok etkili bir yarış bekliyor. Bu safkanı size alternatif banko olarak öneriyor. Ben e, bu safkanı en ciddi rakip bir numaralı Altın Ender yeterli görüyor. üç alternatif banko, rakip bir Altın Ender. E, özellikle Uçurantepe'nin son kazandığı yarışta üç nokta altı çimde bile çıkardı bir on sekiz derece. Gerçekten çok güzel. Ben de şahsen beğendim. Aslında isim olarak baktığınızda Altın Ender gruba gerçekten fazla duruyor. Ama arada da sekiz kiloluk bisiklet farkı var. E bakalım yarın nasıl olacak? üç alternatif banko, rakip bir. Günün dördüncü ayına geldiğimizde ikinci altılı ganyanın da ilk start alacağı ayakta üç numaralı her daim banko vermiş Yılmaz. Yani ben birazdan kendi kurgumu da anlatacağım. Burada üç numaralı her daim benim de banko şey alternatif e, ikinci sıradan önerdiğim isim. Ben burada başka bir atı nispeten tutuyorum tempodan dolayı ama e, özellikle bu üç numara her daimin üç yarış önce bu grubu geçtiğini zaten görüyoruz. Bu safkanın son yarışında Apranti indirimine gidiyor. Mehmet Nuri Sunkar biniyor. E, net bir kayıp yarışı olduğunu düşünüyorum. Yani siz Ahmet Çelik'i son yarışında sonuncu olmuş bir atı ikna edip getiremezsiniz. Ben hedefin bu yarış olduğunu düşünüyorum. Nispeten yaşlı rakiplerine göre önde tempoyu belirleyecek isimlerin kimisinin aradan gelmesi, kiminin performansının düşük olmasından dolayı virajla birlikte Ahmet bu yarışı bence koparmaya gidecektir. Ee, net bankosuna Yılmaz'ın canı gönülden katılıyorum. Gelelim günün beşinci ayağına. Yine bin üç yüz metre çim pistte şartlı bir bölünen şartlı birin ikinci ayağı. Ee, burada da Yılmaz e, toplamda beş at önermiş. yedi numaralı e, Karanimo ile başlamış. Bu safkan Kara Mustafa'nın anne kardeşi. E, hatta bir daha bakayım yanlış bilgi vermemek adına. E, Kara Mustafa çünkü Caş'tı tabii. Anne kardeşi. Bu safkan en beğendiği isim. Bu safkan en ciddi rakip dört numaralı e, Bayram abi diyor. Sonra üç numaralı e, Bahar'a Bakan, iki numaralı Akçuray, son sıradan da sekiz numaralı Nusret Han diyor. yedi bir adım ön alsa da dört, üç, iki, sekiz sıralaması günün beşinci ayağında Yılmaz'ın. Günün son ayağına geldiğimizde iki bin iki yüz metre Grup iki Mehmet Akif Ersoy koşusu Gazi'nin provalarından biri bu arkadaşlar. Burada Yılmaz iki tane atı küçük orta üst kurgulara ayırmış. on beş numaralı Wolf Seyfo, on numaralı Severina Snape küçük ve orta ölçü kurgulara yeter demiş. Geniş kurgularda ise üç numaralı Canotay, altı numaralı I Have Spoken, dokuz numaralı Resne ve son iki sıradan da en geniş kurgularda on üç numaralı Touch of Real, Real Runner'ın anne kardeşi Gazi ikincisi, son sıradan da on dört numaralı We Are The Star demiş. Tekrar edecek olursak sıralamayı on beş on küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli. Geniş kurgulara üç, altı, dokuz, on üç, on dört şeklinde Yılmaz'ın tahmini bu şekilde arkadaşlar. Ben de kendisine teşekkür ederim. Birazdan da ben kendi kaydımı çekeceğim. Onu da inşallah yükleriz. Yılmaz'dan bu kadar. Benim tahminlerde görüşmek üzere.